Arkadaşlar, Minecraft pelerin etkinliğinde 5. gündeyiz. 5. gün görevi açıldı. Aynı zamanda bugün 5. gün görevini yapıp 6. gün görevini de yapmış olacağız ve pelerini almış olacağız. Nasıl olduğunu şimdi sizlere hızlı bir şekilde gösteriyorum. Öncelikle bakalım arkadaşlar, 5. gün açıldığını görüyoruz. Tıkladığımızda burada en fazla 2 demir golem canlı iken temizlenen dalgalar diye görevimiz var. Oldukça kolay arkadaşlar. Dış duvarlara gideceğiz. Hemen şuradan haritadan dış duvarlara gidiyorum. Dış duvarlara gittikten sonra da 5 golemden en az ikisinin hayatta kalması lazım. 2 tane golemi kesin korumamız lazım arkadaşlar. 5 kere bunu yapacağız. 5 kere yaptıktan sonra da 5. gün görevini bitirmiş olacağız. 5. gün görevi bittikten sonra da arkadaşlar 6. gün görevini beklemeden bugün 6. gün görevini bitireceğiz. Nasıl olduğunu şimdi sizlere göstereceğim. Tabii ki ben buraları hızlandırabilirim ancak öncelikle birinci görevi yapayım arkadaşlar. Aşağıda görüyorsunuz golemlerimizi. Hemen şuradan eğilerek aşağı atladım ve buradan arkadaşlar golemleri koruyacağız. Ne demek istiyorum? Şurada gelen dalgalar olacak, muhtemelen saldırılar var görmüş olduğunuz üzere. Şu saldırılardan koruyacağız golemleri. Toplamda aşağıda 5 tane golem var ama siz bu aşağıya nasıl inilir bilmiyorsanız da tabii ki kanalda videosu var arkadaşlar. Yani kanalıma gelirseniz izlerseniz kanalımdaki videolar arasında burada bu aşağı arenaya inmenin videosunu çekmiştim, göstermiştim. Bu şekilde inebilirsiniz ama inmeden de tabii ki arkadaşlar bu 5. görevi tamamlayabilirsiniz. Mesela şu yukarıdaysanız bile ok fırlatarak bu görevi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken golemlere hasar verin, yani hasar verilsin önemli değil ama ölmemesi lazım golemlerin arkadaşlar. Onları bir şekilde korumamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi ben burada korumayı gerçekleştiriyorum ve aslında siz birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bu görev bitsin. Ben tekrar yukarıya çıktığımda sizlere göstereceğim. Mesela şurada tamam. Saldırılar dalga dalga gelirken ben şöyle şunları bir öldüreyim buradan. Okey. Golemleri korumamız lazım. Hiçbir şey yapmasanız bile oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim buraya geldiniz. Tamam, bu göreve geldiniz. Sadece şu yukarıda bekliyorsunuz. O zaman bile görevi yapmış oluyorsunuz. Başkaları sizin yerinize golemleri korusa bile oluyor. Şimdi haritayı açıyorum. 5. gün görevine bakıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi birinci aşamayı tamamladığım için buraya 5'te 1 oldu. Yani 5'te 5 yapmamız gerekiyor. Mesela ben buradan hemen dış duvarlara tekrar gidiyorum. Arkadaşlar dış duvarlara gittikten sonra görevi yapmam için hiçbir şey yapmasam bile oluyor. Mesela geldik buraya, tamam mı? Geldik. Burada sadece bekliyoruz. Tamam, hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bizim yerimize onlar golemleri koruyor diyelim. Örnek veriyorum. Biz hiçbir şey yapmasak bile yeter ki şu anda kapı görevinde mevcut bulunalım arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
durmamız yeter bu görevi tamamlamak için. Umarım anlamışsınızdır. Sadece aşağıdaki golemlerden iki tanesi ölmeyecek, yeterli. İsterseniz buraları hızlandırarak geçiyorum. Evet, şimdi görevi tamamlayacağız arkadaşlar. 5. dalgayı da atlatmış oluyoruz ve şimdi görev tamamlandı. Sırt roketi açıldı soyunma odasında. Sırt roketi ödülünü de alabilirsiniz. Birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Tamam, şimdi haritaya bakalım. 5. görevde tamamlandığını görüyoruz. Peki 6. görev kilitli, ancak şimdiden bu 6. görevi de tamamlayıp pelerini nasıl alacağız buna bir bakalım. Şimdi 6. göreve tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz gibi tamamlanan görevler 5'te 5, yani 5 görevi tamamla seçeneğini doldurduk. Şimdi sadece elmas alma işinde arkadaşlar sıra. Şimdi elmas alma işine de geldiğimizde ne yapacağız? Hemen şuradan madenlere gidiyorum arkadaşlar. Madenlere hızlı bir şekilde gidiyorum. Şimdi madene geldik. Madene geldikten sonra hemen soyunma odasına gidiyorum. Soyunma odasından şuradan arkadaşlar tarzlara geliyorum. En altta sırt eşyaları var. Buraya geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi roket bu. Ama sırt roketinin görünümü şu anda nedense yok. Pelerinimden kaynaklı mı bilmiyorum ama pelerini de zaten çıkaramıyorum üstümden. Çıkar diye bir seçenek de yok pelerini de. Ya da karakter değiştireceğiz. Şöyle bir karakter değiştireyim. Karakteri düzenle de arkadaşlar. Bir düzenleyeyim. Bunda pelerin yok sırtında. Şuradan tarza geliyorum. Sırt eşyalar diyorum. Roketi seçiyorum. Şimdi geldi arkadaşlar. Roket de bu, tamam mı? Kullan diyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi peki 6. görevi nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben şimdi madene geldim. 6. görev kilitli. Tıkladığımızda altta bir görevi tamamlamışız. 5 görevi tamamla seçeneğini yaptık zaten. Ne demek istiyoruz? Şurada görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5 görevi tamamlamışız. O. Şimdi son görev olarak da arkadaşlar alınan elmaslar diyor. Elmas çıkaracağız. Tabii ki madenin ikinci seviyesine inmemiz lazım. 6. günde bu ikinci seviye açılacak. Yani siz böyle Bu asansöre geldiğinizde seviye 1 sizde sadece açıktır. Seviye 2 kilitlidir bu videoyu çektiğim tarih itibariyle. Peki seviye 2'ye nasıl şimdiden ineceksiniz? Bunun videosunu çekmiştim, kanalda var arkadaşlar. Seviye 2'ye nasıl ineceğinizin videosunu hem de iki tane çektim. Birisini mobilden yapmak isteyenler için çektim. Diğerini de normal hem mobil hem de bilgisayardan yapmak isteyenler için çekmiştim. Seviye 2'ye ineceksiniz bu şekilde. Şimdi ben asansördeyim. Seviye 2'ye gidiyorum. Şimdi bu sayede size en hızlı elmas damarını da göstereceğim. Buradan başladığınızda hemen sola doğru dönüyorsunuz. Sola döndük arkadaşlar. Buradan sağa doğru dönüyorsunuz ve Creeper'a dikkat. Sonra sola dönüyorsunuz ve sonra tekrar sağa döneceğiz. Şu tahta yoldan inince aşağı doğru sağa dönüyoruz. Zaten etrafta da bir sürü elmas var ama siz yine de damarına gidin abi. Tek seferde 60 taneyi çıkarın, ayrılın buradan. Şuradan iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şuradan aşağı atlayacağız arkadaşlar ve şuradan aşağı inip sağa doğru dönüyoruz. Sağa döndükten sonra buradan suyu geçiyoruz ve karşıya atlıyoruz ve burası elmas damarı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan arkadaşlar 60 tane çıkaracaksınız, tamam mı? 60 taneyi ben kasılıyorum şimdi. Hemen envanterimize de bakacağız arkadaşlar. Şöyle kasılalım. Bakalım kaç oldu. Tabii ki şöyle şunu yukarı alayım. Bunu aşağıda direkt hotbarda göreyim ki arkadaşlar kaç olduğunu buradan anlayalım. Şimdi şöyle şunları çıkarıyorum. 60 tane çıkarın, ayrılın buradan arkadaşlar. 60 tane yeterli bize şimdilik. Tabii ki bu moblarla da mücadele etmemiz gerekiyor. 24. Tabii kazmanızın işte servet büyüsü falan varsa daha hızlı olur ama önemli değil ya. Sonuç olarak buradasınız abi. Kazın böyle işte. Ve şunlar çıkarıyorum. 36 oldu hala. İşte servet büyüsü olsaydı çoktan ben bunları çıkartmıştım bile. Hem servet hem de hızlı kazmak için tabii ki. Şimdi şunları çıkarıyorum. Şu Enderman durduk yere saldırıyor abi. Yani enteresan şekilde bazen hiçbir şey de yapmasak. O boss geldi. Boss var karşıda arkadaşlar. Ama boss bize uzaktan 60 tane iyi çıkarttım. Şimdi boss var. Boss'u atlatmamız lazım arkadaşlar. Şurada Allah seni kahretmesin. Boss bir vurdu arkadaşlar bize, suya attı. Şimdi şuradan kaçıyoruz abi. Tamam, şimdi çıkarttık madenleri. Şuradan yukarıya atladım. Buradan karşıya atlıyorum. Şuradan atladım. Buradan çıktım. Şuradan karşıya atlıyorum. Şeye gidiyoruz. Lobiye gidiyoruz arkadaşlar. Yani teslim noktasına gidiyoruz. Madenin ikinci seviyesine teslim noktasına gidiyoruz. Şuradan çıkıyoruz ve yukarıya sola dönüyorum. Bu şekilde. Şuradan dümdüz gidiyorum. Köprüyü, hatta şurayı geçiyorum. Madeni geçiyorum.
Ve şuradan aşağı doğru iniyorum. Sağa dönüyorum. Buradan aşağı atlıyorum artık suya. Suya atladım. Ve sudan çıkıyorum. Çıkıp şuradan sol sol gidiyorum. Ve çıkışı buluyoruz arkadaşlar. Şu tahta yolu bulduk mu zaten? Şurada tabelalarda takip ederek çıkışa doğru gidiyoruz. Ve aslında çok kolay. Bugünden pelerini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünden hepsini halledebiliyorsunuz. Creeper'a dikkat. Ve buraya geldik. Hemen sağa dönüp şuradan sağa dönüp enteresan bir şekilde abi ölür müsün? Şuradan çıkıyoruz ve teslim noktasına geliyoruz. Teslim noktasına gelince de ve görev tamamlandı. Arzu pelerinin kilidi açıldı. Soyunma odasına gidin diye zaten görevi tamamladığımızın da kanıtı var. Şimdi ve görevler kısmına baktığımızda 6. görevi de bugünden yapmış olduk. İlla yarını beklememize, yarın geceyi beklememize gerek kalmadı arkadaşlar. Görevi yaptık. Bu sayede 6. görevi de hızlı bir şekilde göstermiş olduk. Şimdi ben buradan ana lobiye dönüyorum. Midport köyüne demeyeyim. Hatta komple çıkıyorum oyundan arkadaşlar. Etkinliği terk ediyorum. Kaydet ve çık diyorum. Ana lobiye gitmedim çünkü pelerini göstereceğim sizlere. Şimdi yeni bir dünya oluşturalım. Yeni bir dünya oluştur diyelim. Buradan yaratıcı olarak herhangi bir dünyaya giriyorum. Dünya içerisinde pelerini göstereceğim. Aynı zamanda bunun elytrası da var. Hani onu da göstereceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi sırt roketimiz de hala duruyor. Ve şimdi öncelikle pelerini şuradan alalım. Soyunma odasına gidiyoruz ve cape'ler kısmına gittiğimizde evet pelerini göremiyoruz arkadaşlar. Neden göremediğim konusunda fikrim yok. Muhtemelen oyunu komple mi çıkmam lazım? Çıkıyorum. Tekrar oyunu açıyorum. Şuradan Minecraft'tan tekrar oyunumuzu bir açalım. Yani aslında komple çıkmamamız gerekiyordu ama soyunma odasına tekrar girelim. Bir dakika oturum açılsın. Hadi abi işte geldin. Tamam, soyunma odası, pelerinler ve burada pelerin. Evet, oyunu kapatıp açmamız gerekti arkadaşlar. Pelerin de bu, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şimdiden alabiliyorsunuz. Ve bunu hemen dünyaya girerek sizlere göstermek istiyorum. En son oluşturduğum dünyaya tekrar giriyorum. Ve dünyaya girdikten sonra bir de bunun elitra yani kanat görünümüne bakalım. Onda Steve'in yüzü var. O şekilde gösterirsek daha güzel olur arkadaşlar. Zaten oyun içerisinde de bir dakika ben kullan diyemedim mi şeyi, pelerini. Bu şekilde pelerini seçtik, kullan dedik. Tabii ki üstümüzde roket olduğu için herhalde pelerin, ha tamam şimdi roketi kaldırdı, pelerin geldi. Bir de envanterimizden şuradan kanat alalım arkadaşlar. Kanatı da aldık ve kanatı da giyinelim. Görmüş olduğunuz gibi Steve'in görünümü var. Steve'in yüzü var arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.